Baba, Hatay'da deprem oldu baba. Hatay'da deprem oldu. Şu an enkazın altındayım. Lütfen bir tane ambulans.
Yani sesini duyurmak için, hayatta kalabilmek için, e, annesini ve kız kardeşini kurtarabilmek için çok çabalamış.
Bulunduğum ortam dar bir ortam. Bacaklarım uyuştu. Annemin saçını hissedebiliyorum. Lütfen bana yardım edin. Lütfen bana yardım edin.
Ee, o ses kaydı bir çocuğun yaşam gayreti, sevdiği insana ulaşma gayreti, sevdiklerini kurtarma gayreti. Vazgeçmemiş, çabalamış, dayanmaya çalışmış.
Baba, ben galiba burada öleceğim. Hiç kimse yardım etmiyor. Baba gerçekten burada öleceğim ben baba. Gerçekten baba çok kötüyüm. Mesajlarım sana gelmiyor.
Çok ulaşmaya çalışmış ana. Medet umduğu tek tek kişi baba. Baba.
Baba.
Video çekiyorum.
Şu an videoda mıyım?
Evet.
Aa.
Şu an burası elit apartmanı dediğimiz işte binanın enkazı. Kızlarımın, eşimin ve diğer komşularımın ama özellikle bizim dairenin olduğu nokta. Ben deprem günü İstanbul'daydım. Yolda nasıl geldiğimi, nasıl geçtim, o karları, kışları yani nasıl olduğu hiç hatırlamıyorum. Ne yazık ki geldiğimde durum vahimdi yani. Bildiğim bir şey var. Eylül, Ece ve Sena hemen vefat etmemişler. Deprem öldürmemiş yani. Ulaşamamak öldürmüş. yirmi iki tane ses kaydı bırakmış. on bir gün sonra falan tabii öğreniyorum bunları. Hani onları defnettikten sonra öğreniyorum. Ben bir iki tanesini dinleyebildim seslerin. Ee, yaklaşık on on iki taneye yakın video çekmiş. Şarj bitene kadar öyle söyleyeyim sana. Ben daha fazlasını dinleyemedim.
Yeni kayıt. Saat altı sıfır bir. Saat altı şu anda.
Dualar ediyor. Allah'la konuşuyor. Benimle konuşuyor. Bana sesleniyor. Yardım istiyor. Belki ben olsam çıldırırdım. Ama o çıldırmamış. Zaten benim şu an ayakta durmamın sebeplerinden en başı da herhalde o. dokuz yaşında bir kız çocuğundan bahsediyoruz.
Yeni kayıt başlattım. Yardım seçiminden sonra böyle bir kayıta ihtiyaç duydum. Kendime bir şey demek istiyorum. Ruhunu galiba buraya teslim edeceksin. Başka şansın yok.
Güzel kızım.
Yani melek olacağını hissetmiş. Buna rağmen ayakta durmuş. Buna rağmen sesini duyurmaya çalışmış defalarca. Şimdi ben hayatta kalan biri olarak ne yapsam az? Onlar için ne yapsam az? Yani kalan ömrümü o yüzden onlara ve iyiliğe adadım. Başka yok bir şey.
Herkese mutlu yıllar.
Şimdi çocuklar için çaba içindeyiz. İşimiz, gücümüz, her şeyimiz, hayatımız çocuklar. Çocukların yaşamasını istiyoruz. altı Şubat'ı temsilen altı sıfır iki Çocuk Hakları diye bir dernek kurduk. Kurmak zorunda kaldık. On ay oldu kurulalı. İyilik yapıyoruz.